Ya ne yapalım abi?
O zaman veya şuraya dur da Tokyo'ya bakalım.
Araba var abi, bak burada.
Burada da var abi. Burada da var fişek. Bak sol tarafta fişek var, görüyor musun? Duvarın arkasında.
Toki'de ne leşler var ha. Gençler Uzi falan var. Gençler bunlar iki kişi. Ben bastım ha. Atla. Dur.
Bomba attı Adem abi çıktım ben.
Dur gelme, bomba var, bomba var, gelme. Şey atın. Yer bildirimi atın.
Baygın.
Bomba geldi. Ha.
Sis var. Ha burada burada.
Öldü hepsi.
Bot geliyor ya. Alsana Mehmet. Mehmet beni al. Böyle Groza'yı almak için beni bıraktın ha. Hı.
Oo, AVM var lan bunda. Gençler 8x.
Sana 556 var. Abi yemin ediyorum var ya 556 sömürüyorsunuz ya.
Araç geldi.
Abi vallahi canım. Şuraya bir tane şey at.
Birisi düştü yine burada. Gençler, gençler bekleyin. Bekleyin, dalma. Ben sizi dalma.
Çatıda Mehmet.
Bekle, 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 bekle.
Ya canı yok, canı yok.
Enemies ahead.
Sıksana Mehmet şuna. Gel gel, canı yok lan.
Mehmet yer bildirimi at.
Be.
Enemies ahead. Okay.
Atladı atladı atladı. Abi beni bitiriyor. Nasıl bitiriyor? Ya abi.
Senin bitirdi yine piç. Of.
Abi gelmiyor ki ya. Çocuk gelmiyor ki, anlamıyorum ben. Allah anlamıyorum ya.
Gelmiyor Mehmet amına koyayım. Adam zaten bana vuracak.
Küfür etme.
Oynadığın şeyi anlamıyorum. Oynadığınız oyunu anlamıyorum. Yemin ediyorum anlamıyorum. Bekliyorsun orada. Merak ediyorum, bekliyorsun.
Lan oğlum adam zaten buradan inecek, ben biliyorum amına koyayım. Adam yukarıda ya. Adam aşağı atlayacağını biliyorum ha.
Oğlum adam niye inecek?
Çok vurdu.
Adam mantıklı yerde. Adam inmez inmez.
Adamın birini yukarıda aldım ben. Ben dedim ki beni bekleyin bir dakika.
Abi bekledim. Adam geliyordu.
I got supplies.
Kafa kafaya karşılaştık. Ya canı bir. Vallahi bir ya. 99 vurdum neredeyse. Canı bir ya.
Of.
Bir tane dokunsa bak. Bir tane dokunsa gitse yumruk atsa adam bayılacak.
Gidip dokunmadı. Zaten ben vurdum adama, direkt düştü.
Dokunmadı adam geldi. Yanıma geldi. İçeri kaçtı geri. Adam yanıma kadar geliyor. Geri içeri gidiyor.
Neyse. Gel gidelim arabaya gel. Ahmet'i kaybetmeseydik çok iyi olacaktı da.
Şu tepeye bir bakabiliriz aslında.
Watch out!
Adam mı var?
Okay.
Çok geri. O Grozo'yla da vurdu.
Altta da var. Lan! Bak. İkinci AVM yedi ha.
Lan yatsana yere.
Lan o yukarıdaki ikinci AVM yedi, düşmedi lan. Şaka gibi. Yeter artık.
Ya bu da bana gelip gelip duruyor bana ya. Baygın. Gel gel gel.
Gel gidelim basalım ya. Bas bas. Tam o cover'da kal, tamam mı? Cover'da kal. Tepenin ardında. Ya da araçla geçebilirsin. Geç araçla. Yumruklama komutan, yumruklama. Oo, AVM mi çekti sen de?
Grozo bıraktım abi.
Yok. M200 var lan onda da.
Alayım ben nerede?
Ha onda.
Git basıyorum benim yüz.
Çıkalım gel.
Arabada ağzını atmam yok mu acaba?
Bak şimdi adamlar.
Abi araba var.
Watch out!
Burada.
Watch out!
Oraya da atsak mı ki?
Adam göremiyorum ki. Turboda kimse gitmiyor. Yılan yok mu yılan?
Bu evi bu uğraş. Aa, araba geldi, araba geldi.
Watch out!
Dur dur vurma abi. Arabaya vuramam. Ne yapıyor amına? Ne bu gerizekalı abi?
Bas komutan bas. Bir kişi kaldı orada.
Abi abime vurdum ölmedi. Adem abi abime vurdum ölmedi.
Araç geldi. Araç geldi, araç geldi arkadan. Gel bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Okay.
Helal lan.
Abi kiti atacağım AVM vurdum. M200'e de vurdum da atacağım.
Helal lan komutan.
Tabii yayına işe çıktı.
Bak bak nerelere ta saçılmışlar ibneler.
Abi yani videon ne zaman tutar yani kaç abonede?
Ne?
Videon nasıl tutacak? Tutar. Yani izlenir.
Bilmiyorum.
Burada ne var ki? Dur ben aç.
Komutan bizim araç gitsene.
Ben çıkacağım iyi bak.
Oo.
MK var.
He?
MK var.
Yelek var mı?
Yelek var diyeceğim de herhalde var. Yok ben aldım. Vereyim mi yeleği?
Tamam. Seninkini alırım ben.
Vereyim abi istersen.
Tamam seninkini aldım ben. Hadi bin gidelim.
Al abi al al al. Cansın.
Sürsene sen aracı. Ben benzin basacağım.
M200 alayım. Adamlar evin önünde bir tane adam var ya. Araba duruyor orada. Ha, hala duruyor.
Aynen bir araç duruyor.
Abi adam adam adam. Adam abi adam.
Nerede lan?
Önünde önünde. Gezeyim mi illa Adem abi?
Aa görmedim ki.
Adem abi 2 saattir yatıyor diyorum lan.
Görmedim ki adamı.
<laughs>
Ben yukarı bakıyordum.
Poçinki vardır abi.
Bakalım nerede var.
Gel abi gel Poçinki'de adam var. Poçinki'nin evini almışlar.
Foşin dediler.
Kaç taş var?
11. Sende?
Uf çok güzel. 8.
Çok iyi. Ahmet.
TikTok izliyordur. Ya TikTok izliyordur ya da çıkmıştır. Alalım Şurayı.
Dikkat et.
Bunlar nerede ki ya?
Watch out!
Araç var.
Ha, gördüm. Gördüm.
Bir kere sıktım iki tane ya. AVM mermisi atsana bana birkaç tane.
Bende de yok ki abi.
Hiç mi yok?
Adam arabanın içinde.
Watch out!
Ya baba adam oraya yatmış bizi izliyor Adem abi.
Adam orada mı?
He adam izliyor bizi orada.
Dur.
Arkasına atladı.
Dur bakalım.
Bak orada. Vuruyor mu? <laughs> Türk iş.
Turkish Camper. Vallahi billahi Turkish Camper.
Hı. Adam alana gel Adem abi.
AVM yiyip de düşmeyen camperlardan.
Allah Allah. Yerin içine mi girdi bu adamlar? Adamlar yok. Sıkıyor gelmiyorlar da. Sonunda 14 yaşıma gidiyorum Adem abi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ben de 25 yaşına giriyorum.
Kazamız belamız mübarek olsun. Seni bir evlendirelim Adem abi.
10 gün sonra doğum günüm.
Hı. Adem abi sen evlenirsen biz düğüne nasıl geleceğiz ki ama?
Ne bileyim oğlum.
Abi araba var Toros. Burada koymuşlar Toros.
Marked a location.
Evde olmasın abla. Allah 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 adam yok. Araba burada adamlar yok. Oo, sabah olmuş. Nerede?
Watch out!
Bir...
İşkampur.
Vay, Turkish Camper.
Ha.
Canımı aldı. Komutan, komutan düşeyim değil mi ha?
Yedi bir tane oldu. Yok yok ben şu. Lan Adem abi can sıfırdı lan.
Bir kişi kaldı karşıda. Nerede lan?
Zekeriya o neredesin? Bomba atıyor adam yok oğlum. Aha bomba atıyor buraya bir sürü. Burada burada burada. Abi attım ölmedi ya. Abi bir tane body vurdum ben ölmedi. Mehmet sen falan. Git şeyi. Mafya. De vur gitsin adam. Bir var.
Sessiz ol, sessiz ol. Sesi aldın.
Adam ben aldım.
Şuraya geçmemiz lazım.
Adam evin içinde. Ben seni.
Evet.
Uf.
Of ne vuruştu lan.
Tam videoluk at bunu hadi.
Tamam 17 leş. Çok iyi.
Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Hadi abi.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Çok çok teşekkür ederiz. Bir daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız abicim aban like'a bir de yorum yap. Eline sağlık de abicim. Teşekkür ederim. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Kaç hasar vermişiz? Artı 40. Çok iyi. 17 leş. Tam 2000 hasarım var ya. Çok iyi.